Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Ee, bugün sizlerle e, çocuğuma almış olduğum Mesilife marka e, buhar makinesi, işte nebulizatörün e, bir arızasından, teknik bir probleminden bahsedeceğim. E, bu görmüş olduğunuz cihazı iki aydır kullanıyoruz arkadaşlar. Şu an bunda şöyle bir sorun yaşıyoruz. E, açma kapama düğmesine bastığınızda e, yeşil ışık yanıyor. Ve yeşil ışık yandığında üç saniye sonra yaklaşık e, kapanıyor. Kendi kendine kapanıyor. Şimdi bunda bundaki sorunu ben çok araştırdım. Başta bulamadık. E, tabii sonrasında yoğun araştırmalarım sonucunda buldum ben bu sorunun kaynağını. Şimdi bir açalım, bir deneyelim. Açma kapama düğmesine basıyorum arkadaşlar. Bırakıyorum ve kapanıyor. Görüyorsunuz. E, şu anda bu cihazdaki sorunu ben giderdim. E, Bundan dolayı içerisindeki suyu boşalttım. Ama içerisinde su boş olduğu zaman da yine aynı, aynı şeyi yapıyor. Aynı durum yapıyor. Yani bunun içerisinde şu an su olsa da aynı problem yapacak. Olmasa da aynısını yapıyor. Ee, Sizin içerisinde su olduğunu ve aynı problemi yaşadığınızı varsayaraktan size çözüm göstereceğim. Tekrardan göstereyim. Açma kapama düğmesine basıyorum. Bekliyoruz ve kapanıyor. Su içerisinde su varken ya da işte ilaç varken öyle diyelim. Aynı problemi yaşıyorsanız size söylemiş olacağım yöntemle beraber bu sorundan kurtulacaksınız inşallah. Şimdi arkadaşlar bu sorunu çözmek için e, öncelikle cihaz pille değil e, kabloyla bağlı olması gerekiyor. Onu belirteyim. Öncelikle içerisindeki pilleri çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkartalım hemen. <clears throat> Ee, su haznesindeki suyu komple boşaltıyorsunuz. Hiçbir şekilde ıslaklık kalmayacak içerisinde. Hatta şuradaki delikten pamuk çubuğuyla beraber çok içeriye kadar bastırmadan şuradaki nemi, ıslaklığı siliyorsunuz. Sonrasında cihazı işte böyle bir power bank ile e, bağlayarak arkadaşlar yapacağım işlemi tekrarlıyorsunuz. Açma kapama düğmesine bir kere basıyorsunuz. Basıp tek bırakıp tekrar basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. üç dört saniye sonra turuncu ışık yanıp sönecek. Tekrar elim basılı bir şekilde ve kapanacak. Ee, şimdi bu cihaza su koyduğunuzda Buna kalibrasyon işlemi deniyor arkadaşlar. Ve bu kalibrasyon işlemi S N yirmi üç ile başlayan seride geçerli. Bunun bir de S N yirmi iki ile başlayan serisi var. Ondaki kalibrasyon daha farklı bir şekilde. Ee, onu da eğer isterseniz sizinle paylaşırım. İçerisine su koyayım bir miktar. Tekrardan açma düğmesine basıyorum. Ve cihaz çalışıyor. Artık cihaz kapanmayacak. Yani bastığımda yeşil ışık bir süre yanıp üç saniye kadar çalışıp kapanmayacak. Artık cihazımızın kalibrasyon işlemi başarılı. Dediğim gibi cihazı yaklaşık iki ay kullandım. Sonrasında aynı problemi yaşamaya başladım. Açma düğmesine basıyorum. üç saniye çalışıyor ve kapanıyor. Açma düğmesine basıyorum. üç saniye kapan-, çalışıyor ve kapanıyor. Ee, hani cihazı atma evresindeydik. Farklı bir cihaz alma evresindeydik. Bu şekilde, e, uzun bir araştırma sonucu cihazın bu şekilde kalibrasyon olduğunu öğrendim. Aynı işlemi uyguladığımda cihazımı tekrardan kullanabilir hale getirdim. Eğer sizlerin de böyle bir sorunu varsa, e, bu şekilde halledebilir. İnşallah faydalı olur. E, şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda ben prizle kullanıyorum cihazı. Şimdi kapatalım. Öncelikle basıyorum. Kapattım. Şimdi bakın şöyle bir sıkıntı oluyor. Bu cihazlar biraz erken pil bitiriyor arkadaşlar. Eğer sizde şöyle bir sıkıntı olursa onu da göstermek istiyorum size. Açma kapama düğmesine bastığınızda cihaz çalışıp belirli bir süre sonra turuncu yanıp kapanırsa, bekliyorum şu anda. Turuncu yandı ve birazdan kapanacak. Turuncu yanıp kapanırsa ya da turuncu bir şekilde çalışmaya devam ediyor, ediyorsa bu pilin zayıf olduğunu gösterir. Cihazınızın pilini değiştiriyorsunuz ve, e, tekrardan kullanmaya başlıyorsunuz. Şu anda demek piller biraz, e, dolduğu için mi diyelim artık. Yani şu anda kapandı. E, bu da cihazın içerisindeki pillerin zayıf olduğunu gösteriyor. E, az önceki söylemiş olduğum pro-, problemle alakalı değil. Bu cihazın pillerinin zayıf olduğunu gösteriyor. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.